Selam arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben işten geldim, hemen kendime Türk kahvesi yaptım ve marketten ve kahvaltıcıdan aldığım şeyleri size göstermek istedim. Bakın ne aldım. Dolmalar için şöyle Danem'in pirincini aldım. Hemen bakıyorum ne kadarmış. Çünkü fiyatına bakmadan aldım arkadaşlar. Yalan söyleyemem. Şöyle bakıyorum. yedi doksan beşmiş. Şöyle domates aldım. Hazırdı zaten. sekiz yirmi yedi domates. Şöyle derine Marmara Birlik yine zeytin ezmesi aldım. Ona kadarmış, hemen söylüyorum. yedi kırk beşmiş. Şöyle küçük küçük salatalıklardan aldım. beş on dört. Ondan sonra Derin şu ayranları bugün çok sevmiş. İki tane, iki bardak içmiş diye. Hanımefendi ev ayranı sevmiyor. Böyle ayranlar seviyor diye iki tane daha böyle bir ayran aldım. Sonra evde aslında yoğurdum vardı ama Derine şimdi ablası e, hafta içleri içiriyor. Çorba yapacağım için ben de bu çorbaya yoğurdu çok kullanıyorum. O yüzden böyle yoğurt aldım. O ne kadar arkadaşlar? on iki doksan beş olmuş. Ee, şöyle patates aldım. dört lira beş kuruş. Patateslerimizi de hemen şuraya bırakalım. Çok fazla almadım çünkü sürekli markete gittiğim için alıyorum. Şöyle Fairy'nin e, portakallısını aldım bu sefer. Çok az bir şey var orada ama hemen onun fiyatına da bakayım arkadaşlar. yedi doksan beş liraymış. Ya toplamda sadece marketten şu kadar aldım. Toplamda altmış iki nokta on altı tuttu. Sonra Kaya Çiftliği'ne gittim. Şöyle süzme peynir aldım. Küçükten aldım. Çünkü çabuk bitsin ki hani tekrar tazesini alalım diye. Ne kadarmış? sekiz doksan beş. Şöyle yine küçük dil peyniri aldım. Derin bunu yemiyor. Bir tek pazar günleri eşimle ben yiyoruz. O ne kadarmış? Hemen onu da söyleyeyim. Hmm, on bir doksanmış arkadaşlar. Şöyle kendime diyetteyim diye şöyle düşük yağ e, hindi füme aldım. Kuzenim tavsiye etmişti. Abla bunu ye diyor. üç yetmiş beşmiş. Ee, şöyle yine bir kilo, hatta bir kilodan birazcık fazla e, Trabzon tereyağısı aldım. Ne kadarmış? Zaten yazıyor üstünde arkadaşlar. Söylememe gerek yokmuş. Sonra eşim şu kaşar, e, kaşar peyniri ne benziyor daha doğrusu, Çerkez peyniri tam yağlı diyor. Bunu çok beğendi. dört yüz gram. Bu ne kadarmış? Hemen onu da söyleyeyim.
yirmi nokta altmış beş. Şöyle Derin daha sağlıklı böyle omlet falan yapıyoruz evdeyken. Normalde ben Derin'e hafta içleri şöyle bıldırcın yumurtası veriyorum. Ablası sağ olsun haşlıyor. Bunu zaten yeni açtık. Sadece bugün mü yedi Hiviler bundan? Sadece bugün yedi. İki tane. Günde iki tane haşlatıyorum. Arkadaşlar bıldırcın yumurtası çok sağlıklı. Neden sağlıklı? Astım, bronşit vesaire hastalıkları birebir. Yani kolay kolay insan hasta da olmuyor. Ee, mesela biz Derin'le bu kış çok şükür bu yazın sonuna kadar Allah vermesin tabii ki e, hastalanmadı. E, ben buna yoruyorum. İşte yaptığım çorbaları genellikle ilik kaynatıp yapıyorum. Eğer şey hani normal ayran çorbası yapmıyorsam onu yapıyorum. İlik kaynatarak yapıyorum. Ondan sonra şu birazcık aktı ama şöyle göstereyim. Karadut şurubu, el yapımı karadut şurubu veriyorum. İşte bıldırcın yumurtası vesaire derken ben genelde o tarz şeyler veriyorum arkadaşlar. Belki ondan dolayı bilmiyorum. Yaradan Mevlam işte her neyse çok önemli değil. E, bu sefer organik yumurta vardı bu Kaya Çiftliği'nde. Yumurtam çok güzel vesaire dedi. Ben normalde de zaten hani bu tarz şeylere önem veriyorum. Organik yumurta da ne kadarmış arkadaşlar? on beşlisi on dokuz doksan beş. Evet biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. En azından daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. on beş tane var içinde. Burası da arkadaşlar yüz on dokuz nokta elli yedi, yani toplamda e, neredeyse iki yüzün üstünde para harcadık geldik. Ama ortada bir şey var mı? Tabii ki yok. Ben şimdi buraları toplayacağım. Eşim mesaide, yemek hazırlayacağım. Ondan sonracığıma gün neler gösterir bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Derin gözünü açar açmaz poğaça istedi. Ben de bugün değişik bir <clears throat> az, yani sonuçta az yaptım çünkü ben yemiyorum. Sadece eşim ve Derin yiyorlar. O yüzden şimdi şöyle tek elle yapabilir miyim bilmiyorum. Şöyle şöyle sarıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle açıyorum. Zaten hamurum o kadar yumuşak ki çok rahat açılıyor arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Zaten on beş dakikada on dakikada pişen bir hamur. Kaşarları ben bu sefer böyle arkadan da Derin'le babasının oyun sesleri geliyor.
Şöyle. Daha kahvaltıda hiçbir şey hazırlamadım. Hamurun biraz mayalanmasını bekledim. Mayalı bir hamur çünkü. Bakın ben devam edeyim. Daha sonra sizlerle görüşürüz. Kendinize bakın. Evet arkadaşlar. Mayalılarım hazır. Şu anda fırınım da bayağı sıcak. Selam arkadaşlar. Bakın yumuşacık.
Anne beni gösterme.
Tamam kızım, yumuşacık bir poğaçaydı. Gerçekten içi de dolu dolu.
Yumuşacıksınız.
Ondan sonra kahvaltımızı ettik. Şimdi kahvaltılıkları toplama zamanı.
Benim yüzümü göster.
Yüzünü ağzı dolu, ağzı dolu yine. Yine dolu bir ağızla karşı karşıyayız. Şimdi o poğaçaları da güzelce poşetleyeceğim.
Evet.
Dolaba atacağım. Derin yarın kahvaltısında bir tane yer. Derine bir de çikolatalı da yaptım. Yesin diye. Bakalım arkadaşlar. Vallahi bakın bu da çikolatalı olanı.
Kızı gibi tutulsun.
Böyle yumuşacık. Gösteremiyorum ama eşim gerçekten aşırı derecede beğendi. Bayağı beğendi. Ay. Şeyim kalmamış, yağlı kağıdım kalmamış. Mecburen böyle koymak zorunda kaldım. Neyse, bu tepsileri de temizlemeyi hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Yüzünüzü baka baka
Mecbur temizleyeceğiz şimdi. Böyle. Tarifini de vereyim isterseniz arkadaşlar size. Ee, Derin, susar mısın güzelim?
Yumurta. Yumurta. Aa, anneanne. Acı da.
Ee, tarifini hemen söyleyeyim arkadaşlar size. Ee, bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bir su bardağı zeytinyağı, işte sıvı yağ. Ondan sonracığıma üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket e, kuru maya, e, iki tane yumurtanın akını koyuyoruz. Bir tane, iki tane şey sarılarını da ayırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra alabildiğince un. Yalnız hamuru biraz yumuşak olacak. Ele yapışır bir hamur olacak.
Sonrasında unu koyarken bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekleyebilirsiniz. E, çünkü tuzu neden sonradan ekliyoruz? Genelde maya ile tuz birbirlerini çok sevmedikleri için hamuru sertleştiriyor. O yüzden un, unu koyduğumuz zaman tuzu koyarsak işte hamurumuz daha yumuşak bir hal alıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra e, yaklaşık bir iki saat mayalanmasını bekliyoruz. iki saat sonrasında rahat rahat açabiliyoruz. Gösterdim zaten size. Bu arada ben dün yine vişne suyu yaptım. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle şuradaki suyu şuraya döküp rengini de göstereyim isterseniz. Rengi de böyle. Evet, şimdi domates falan doğramıştım. Bunlar biraz sarardı. Şimdi bunların hepsini kaldırıp makineye koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Fırınımın her tarafını temizledim. İçini, dışını, her şeyini. Bezlerimi çamaşır suyuna bastım. Şunu da basayım. Su çok sıcak. Bezlerimi çamaşır suyuna bastım. Güzelce buralarda iyice çamaşır suyuyla temizledim. Şimdi bana düşer kahve keyfi. Şu bardağımı çok seviyorum. Kemal Atatürk'ün imzası var. Şimdi gelin de size salonun halini göstereyim. Bunu böyle taşıyabilir miyim bilmiyorum. İnşallah dökmem. Bakar mısınız? Görüyor musunuz her yeri? Derin Hanım'ın marifetleri. Bu arada Derin şu anda burada değil, babasının yanında. Aynen.
Anne.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Havalı geliyor.
Anne sakın toplama.
Derin nereye kadar toplamayayım? Kızım şu dağınıklıklara bak ya.
Anne toplama.
Ya var ya, bu topunu ben gerçekten seni patlatacağım en sonunda. Gerçekten.
Patlatamazsın anne.
Hadi bakalım. Bir de bu aralar benimle böyle bir inat.
Anladın mı?
Of. Vallahi çok yorgunum. Daha hiçbir iş yapmadım halbuki. Ha bak Harry Potter başlamış.
Harry Potter bugün müydü?
Anneciğim haftaya cumartesi de var da bu bugünkü.
Ha.
Vallahi arkadaşlar birazdan şuraları toplayacağım ve evi süpüreceğim. Şuranın haline bakın. Ben şurayı sürekli topluyorum. Artık sinir krizi geçireceğim ya. Gerçekten bu kız çok dağınık bir çocuk ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla size yansıtmayayım. Kendinize iyi bakın. Selam arkadaşlar. Tekrar biz. Bir saniye şu televizyonun sesini kısayım. Derin şimdi bu odayı kendi toplayacak. Bakın her yer darmadağınık. Böyle bakın her taraf böyle darmadağınık. Ve ben bunları her gün topluyorum arkadaşlar.
Anne buraları toplamayacağım.
Her gün. Her gün toplayayım. Toplayacaksın anneciğim. Her gün toplayacağım.
Anne.
Ee, Derin bugün Derin toplayacak. Gerçekten çok yorgunum. Bu aralar kendimi aşırı derecede halsiz ve mutsuz hissediyorum.
Ay arkadaş.
Halsiz ve mutsuz hissediyorum. Şimdi Derin buraları toplayacak. Sonra bakalım Derin buraları topladıktan sonra e, ben bu videoyu yarın paylaşacağım. Yarın paylaştığımda siz Derin'e puan vereceksiniz. Hani bakalım kaç puanlık toplamış diye. Hadi bakalım. Şimdi biz kapatıyoruz. Derin yavaş yavaş toplayacak buraları.
Anne anne kapatma.
Yok kapatarak toplayalım. Anneciğim ben kahve içeceğim yani şimdi hadi.
Anne kapatma. Anne o zaman buraları toplamayacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz sürekli bir inat halindeyiz. Neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. Derin buraları toplayacak. Siz de derine, siz de derine puan vereceksiniz.
Toplamayacağım.
Toplamazsa da ceza gelecek. Tam bir hafta Derin kapının önüne çıkamayacak arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın Derin kendini bile düzeltti. Gelin oldu. Böyle bakın.
Anne ne zaman çıkacağım?
Buralar. Anneciğim nereye çıkması ya? Çık.
Şaka.
Hayır. Bakın buralar böyle. Şura bana ait, ben toparlayacağım. Böyle her yer toparlandı ama burayı maalesef bozmayı kabul etmedik. Onun dışındaki her şey toparlandı. Bir tek ben e, şey yapacağım. Evi süpürüp sileceğim. Saat iki buçuk olmuş ama hiç yapasım yok. Neyse bakacağız. Şimdi daha şey olmamış. Saat daha iki buçuk. Ay bu kumandayı da mı bozdular? Saat daha iki buçuk. Derin ne zaman dışarı çıkacağız diye soruyor.
Zaten bu kadının hiç dinlenmeye ihtiyacı yok. Sakın ola ki Gül dinlenmesin. Sürekli uğraşsın, çabalasın ve çalışsın. Arkadaşlar şimdi eşimin şey, e, ayakkabılarını makineye attım. O yıkanacak, onu çıkaracağım. Balkonda çamaşırlar var, onları toplayacağım. Yemeğim var. Dün et sote yapmıştım ve e, dolma biberi yapmıştım. Yemeğim var. O yüzden bugün yemek yapma sıkıntım yok. Öyle arkadaşlar, bakalım. Bakalım neler alacak. Bu şu anda babasıyla tartışıyor ve beni babasına muhtemelen şikayet ediyor. <laughs> Böyle bir huy edindi derim bu aralar. Hemen ben istediğini yapmadığım takdirde babasına gidiyor. Bakın.
Anne ne diyorsa o diyorum ben de.
Anne ne diyorsa diyorum.
Git anneyle aranı düzelt, en iyini yap. Ondan sonra anne senin dediğini yapar.
<laughs> Babası diyor ki anne ne derse o diyor. Git annenin istediğini yap, o seni akşama doğru çıkarır diyor. Derin de ısrarla beni şikayet ediyor ki bir an önce çıkarayım. Allah, her gün dışarı çıkarmaktan bıktım. Artık yemin ederim bu sene bir an önce kış gelsin istiyorum. Çünkü gerçekten çok bunaldım. Sokağa çıkmaktan nefret ediyorum artık. Her şeyi konuşarak diyor. Oy Allah, çok yorgunum. Hele bu sıcaklar iyice mayıştırıyor. Yani şu anda su içinde kaldım. Yemin ederim parlaklığını görüyorsunuzdur. Hala kavga ediyor, ısrar ediyor babasına. Muhtemelen Kazım kızıp yollayacak şimdi bir. Birazdan bir kıyamet kopabilir. <laughs> Ay Allah'ım. Hala gelmedi. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hafta sonunuz? Allah. İşim ıslık çalmaya başladı. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben çok yorgun hissediyorum. Nedendir bilinmez. Şimdi kahvemi içtim. Oturdum Harry Potter izliyorum. Israrcı, Derin aşırı derecede ısrarcı bir çocuk.
Dün çıktın on dakika oynadın yeter.
Sabah mı? Ben de çıktım akşam beş dakika değil on dakika.
Hala konuşuyorlar. Derin hala ısrarcı, başarabileceğini sanıyor. Öpüyor babası, ikna etmeye çalışıyor. Ay Allah'ım yarabbim. Niye ben çıkarıyorum? Çıkarmıyorum ben bu akşam. Kazım çıkarsın Derin'i. O kadar çok yapılacak iş var ki ama halim yok.
Al bunu da al.
Selam, biz yine dışarı çıktık her zamanki gibi.
Bir dakika hızlı olamaz. Ezan okuyan adam garip olur.
Derinler dışarıdalar.
Merhaba.
Kenara çıkın, kenara, kenara.
Berat benim babam. Ama çok hızlı geldi.
Evet. Derin Hanım. Derin Hanım, Derin Hanım, Derin Hanım, Derin Hanım. Derin Hanım, Derin Hanım.
Ben nerede?
Orada ya kızım. Berk eve gitti anneciğim.
Kim?
Berk, Berk.
Ben coştu. Gel bakalım. Adam park etmesini de mi hızlı yaptı? Gel işini. Hayır yok. Şimdi ben seni...
Tırnaklarım çok kötü ya.
Belki yeni ördek.
Olabilir.
Yolu kapatmayın. Çünkü gel.
Nurgül. Ayağını bir çeksene.
Niye?
Sen burayı ne çabuk böyle eskittin. Sen bu bir scooter daha dün almadın mı?
Aldı.
E sen ne hale getirmişsin?
Bence soymuş onu.
Bir günde ne hale getirdin sen onu?
Alıyor artık benim skuterımı istemiyor. Kendi skuterını sürüyor.
Evet.
Fark etme yanına. O gün almadan önce diyordu ben dedim aynı alacağım diyordu.
Hadi gel.
Ben geçen gün gittim Derin'le beraber ona scooter alacaktım ama scooter yoktu değil mi Derin? İyi ki almamışım.
Ya yanına neden park ediyorsun?
Tamam Derincim, o çok ayıp. İyi ki almamışım. Bak babası aldı.
İkimizinki aynı ya. O yüzden baksın. Babası iki bir alacağım diyordu almadı. Almıyordu. Şimdi aldı.
Evet.
Çok iyi hayallerim var. Aynısını yapacağım. Gıcık oluyorum.
Ama çok ayıp. Ay terör estiriyor ya.
Ben şöyle yaptım. Bence ama bir farklılığı var. Onun sepetinde yazıyor.
Evet.
Benimkinde var. Bence Nurgül aldığı yer çok kötü vermiş Nurgül'lere. Hem yamuk gidiyor.
Ya biri ya biri ona verdi, parayla almadılar. Çünkü bayağı... Kaça aldınız Nurgül?
Ece. Ne?
Kaça aldınız?
Ucuz yani. Bilmiyorum. Ben elli liraya aldım ama e, kaç lira bilmiyorum. elli lira işte. Ucuz değil mi?
Ucuz. Ucuz da normal yani bir skuter için.
Anne. Anne. Bir de aldığı zaman bir ayağını çeksene.
Çekirdek alabilir mi?
Hayır, yerleri kirletiyorsunuz.
Buradaki sticker aldığı zaman sticker'ı böyle.
Hayır. <clears throat>
Peki gibi değildi. Ben gidip yokuştan birazcık güneşten rengi akmıştı.
Tamam. Aferin. Evet.
Anne cips.
Hayır Derincim, uzatmıyorum.
Hadi gel oyun oynayalım. Tamam. Tamam neden? Ben, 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 ben.
Birbirlerinin şeylerini beğenmiyorlar yalnız. Zaten Derin aynısını aldı diye. Kızlar kenara çıkın. Berat kenara çık tatlım. Araba geliyor.
Gülüm babası.
Derin.
Lütfen hemen. Aynı arabalar. Dur gel. Tamam tamam. Dur gel. Annem karar ver. Tamam. Evcilik malzemeleri var, o zaman evcilik oynayalım. Anne, annem dedi ki ne oluyor?
Piknik, piknik yapıyorlar.
<laughs> Ayağını tutayım.
Çok tatlısınız.